Yeni uyandım, biraz YouTube'a gideyim. Bugün trendlerde ne var acaba? Kaliteli zaman geçirmek için birazcık YouTube'da gezineyim. Bakayım trendlerde ne varmış? Juventus bir dört Real Madrid. Maçla pek alakam yoktur. Kameraya yakalanan beş megalodon gerçekten ilginç bir videoya benziyor. Aa, ne kadar da ilginç bir video. Illuminati'nin kızı psikopat poppy ifşa. İki günde neredeyse bir buçuk milyon izlenmiş. Hadi bu videoya bakayım.
Merhaba arkadaşlar, ben İsrail Devleti'dir.
Gerçekten güzel bir girişi var. Gerçekten bilgileniyorum ve eğleniyorum şu anda. Cidden bu videoyu beğendim. Teşekkürler Nigma. Like'ını vereyim arkadaşım. Bu videoyu gerçekten çok beğendim. Hatta yorumları ne kadar da güzel yazabilirim. Evet, fikirlerimi beyan eden güzel de bir yorum attım. Hatta abone de olayım Nigma. Gerçekten de kaliteli bir videoydu. İçerik bulmam lazım. İçerik. Real Madrid. Futbolcu değilim, çekemem. Yakalanan Megalodon. Hmm. Bir içerik bulmam lazım. İki günde bir buçuk milyon izlenme. Nigma, Illuminati'nin kızı, psikopat poppy ifşa. Hemen bu videoyu izlemem lazım. otuz iki bin like mı almış? Gerçekten de ilgi çekici bir video bu. Bunu hemen çekmem lazım. Çünkü ben bir eğlence kanalıyım. Pardon. Ben bir trend kanalıyım. Hemen bu videodaki içeriğin hepsini almam lazım. Aynı bilgileri, aynı kelimeleri, aynı cümleleri kullanarak bir video çekmem lazım. Ve bununla izlenme kasmam lazım. Yeni bir video. Şeytan, bunu çalacağım hemen. Bunu hemen almam lazım. Nigma, ben bir trend kanalı olduğum için kimseyi sevmem ve herkesi kıskanırım, herkesten çalarım. Ve çaldığım videoya da dislike atarım. Ben daha güzelini yapardım bir kere Nigma, tamam mı? Hemen böyle video çekmem lazım arkadaşlar. Illuminati'nin kızı psikopat poppy ifşa. Tam tersi poppy ifşa, Illuminati falan diye bir başlık atmam lazım. Videonun girişinde üç dakika boyunca like dilenmem lazım. Bana like atanlara dua etmem lazım. Hemen küçük resme Illuminati'nin logosunu ve Poppy'nin suratını koymam lazım. Bu videodaki tıpatıp aynı bilgileri vereceğim ama olsun. Önemli olan izlenme kasmak. İnsanların belki dakikalarını çalacağım. Fakat view kasmam lazım. Çünkü ben bir trend kanalıyım. İçerik bulundu. Ve şimdi o içeriği kopyalama zamanı. Az önceki videoda şurada yazan trend kanalı ibaresinin ne olduğunu merak ediyorsunuz değil mi? Hemen açıklayayım. Trend kanalı belgeseline hoş geldiniz. Trend kanalı nedir? Kendi eğlence kanalı olarak nitelendiren fakat trendde ne varsa onu yapan, trendde eğlenceyle alakası olmayan fakat onu çeken ve sadece view kasmak için clickbait mi? Umurumda değil. İnsanların dakikalarını çalabilir. Umurumda değil. Başka bir videonun thumbnail'ını, başlığını, içeriğini, bilgilerini çalabilirsin. Umurumda değil. Çünkü sen bir trend kanalısın. Trend kanalları sivrisinek gibidir arkadaşlar. Bir damar bulurlar ve ona emerler. Özgün bir içerik buldukları zaman hemen onu alırlar ve kendi videolarımmış gibi Türkiye'de ilk çekenlerden birisiyim, bu videoyu başkaları benden çaldı diye insanlara artistik taslarlar. Eğlence kanallarının başıboştu arkadaşlar. Kendileri de bunu biliyorlardı. Kategorileri eğlenceydi fakat eğlenceyle alakasız trendde bir şey varsa onu çekebiliyorlardı. Sizi bu dertten kurtarıyorum eğlence kanalları. Artık siz trend kanallar kategorisindesiniz. Trend kanallar diye bir kategori oluşturuyorum. Kendinizi yalnız veya başıboş hissetmeyin. Çünkü siz artık trend kanallar kategorisindesiniz. Kısacası izlenme kasmak için her şeyi yapan, özgün içerikleri hemen kopyalayan, trende girmek için her şey yapabilecek bu kahraman kanallara trend kanalı diyoruz.
Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte trend kanallarını doğal ortamında izleyeceğiz ve onları tanımaya çalışacağız. Trend kanalı olmak için öncelikle abartılı bir saç stiline ihtiyacınız var. Şöyle çılgın bir saç stili yapmam lazım. Şöyle şuradan insin çıksın. Evet, şu anda tam bir bad boy oldum. Yani tam bir trend kanalıyım. Trend kanalları özgün video içerikleri üretmek için trend videolara girerler öncelikle. Yani kendi mekanlarına. Buraya bakarlar. Kısa sürede izlenen ve popüler olan videolar onlar için tam bir avdır. Aa, İlluminati'nin kızı ifşa Poppy. Hemen bunu çoğaltmamız lazım. on dakikayı geçirmemiz lazım ve para kazanalım. View kazanalım. Oradaki bilgilerin aynını almam lazım. Hadi bir video çekelim. Şimdi trend kanalları nasıl video çeker bunu göreceksiniz. Evet, çalacağımız video burada, hemen bakalım. Buradan bazı bilgileri almam gerekiyor. Ben bir trend kanalıyım. Çok mükemmel bir trend buldum. Şimdi onu çekmem lazım. Fakat videoya geçmeden önce insanlardan üç dakika boyunca like dilenmem lazım. Bunun karşılığında onlara dua edebilirim. Çok şey yapabilirim. Hadi başlayalım. Evet merhaba, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün size ilk Türkiye'de ilk ben çekiyorum Poppy diye bir şey patladı. Trend. Onu ilk defa ben çekiyorum. İkinci falan çekiyorum. Çünkü çok özgün bir kanalım. Fakat videoya geçmeden önce bu videoya like atanların inşallah annesi on bin beş bin yıl yaşar. İnşallah bu videoya like atanlar yazıldan yüz alırlar. Yazılılar bitti ama inşallah seneye alırlar. Lütfen bu videoya like atın. E, like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Like atarsanız sizi seviyorum. Like atanların çok like atanlar çok güzel insanlar. Like atmazsanız Allah belanızı, pardon, like atın. E, yorum da atın arkadaşlar. Abone de olun. Videoya geçmeyeceğim. üç dakika boyunca size like dilenmem gerekiyor. Ve evet evet son olarak arkadaşlar bu videoya like atarsanız babanız on bin yıl yaşar inşallah. Evcil hayvanınız olur. on milyon dolar alırsınız. Ali Ağaoğlu size bir milyon beş yüz dolar verir. Şimdi videomuza geçebiliriz. YouTube'da dolanıyordum ve karşıma Poppy adında bir kanal çıktı. Hiç çok ilginç bir şekilde dedim bunu bir gireyim dedim. Tabii ki de başka bir videodan görmedim. Hani bu içeriği. Ben buldum, Poppy çok ilginç bir kanal dedim. Bunun hakkında bir video çekeyim. Baktım hani böyle ilginç falan. Dedim Illuminati ifşa falan. Şimdi sizler birlikte başka bir videodan aldığım bilgilerin aynısını burada okuyacağım. Pardon. Kendim özgün bir şekilde hazırladığım bilgileri hemen şu an size okuyacağım. Evet, Poppy diye bir kız var arkadaşlar. Pardon, hangi bilgileri çalacaktım? Aa, aa evet, burası tam çalmaya uygun. Demek ki Poppy şeytana hizmet ediyormuş. Çok güzel bir kanıt ve ilgi çekici. Hemen bunu çalmalıyım. Pardon, ödünç almalıyım. Gerçekten Poppy diye bir kız varmış arkadaşlar. Şeytana hizmet ettiği falan düşünüyorum. Böyle şeytanla falan hareketler yapıyor. Bunu tabii ki de videonun tamamını hepsini izleyerek ben buldum. Bir yerden görmedim tabii ki. Bakalım başka videonun nerelerini alabiliriz? İçecek Doritos falan. Evet arkadaşlar, bu Poppy bu arada Monster, böyle Monster altı yüz altmış altı demek. Vav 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 demek oradan. Doritos üçgen ve Illuminati demek. Başta şimdi hemen Poppy Illuminati ifşa Poppy yakaladığım gibi bir şeyler atabilirim. Bu video clickbait değil. Evet, içeriğim bitti. Poppy'yi ifşa aldım şu anda. Fakat bu videoyu on dakika üstü yapmam lazım ki daha çok para kazan. Gidip bir flash oyun falan mı oynasam ya da tepki videosuna mı çevirsem bunu, gidip başkalarının Poppy'nin videosunu falan mı izlesem? Nasıl olsa yabancı bana telif atamaz. En iyisi ben bu kalan tam dokuz dakika boyunca, bir dakika sürdü Poppy'yi ifşa almam. Kalan bu dokuz dakika boyunca Abone olmalarını istiyorum insanlardan bak. Evet arkadaşlar, içeriğimiz buraya kadardı fakat daha videonun on dakika boyunca size bu videoyu tutmam gerekiyor bildiğiniz üzere. Çünkü para kazanmam lazım. Yani on dakika yaparsam videoyu reklam falan para kazanmam lazım. Ee, bu yüzden abone olun. Abone olanlar inşallah çok. Bu arada videoyu uzatmak için tamamen sizlerden gelen yorumları okumak istiyorum, bazı yorumları. Abi senin özenti, pardon, yanlışlıkla gelen bir yorum sanırım. Hala on dakika geçemedim videoyu ya, ne yapsam acaba? En iyisi WhatsApp'tan eski sevgilimi eski sevgilimi eski sevgilimle aldatırken eski sevgilim beni aldattı videosu çekeyim. Mükemmel fikir. Evet arkadaşlar, buraya kadar trend kanalları anlamış olduk artık. Trend kanalı ne olduğunu anlamış olduk. Şimdi biz de bu Poppy'ye bakalım, cidden merak ediyorum. Arkadaşlar bu Poppy olayında benim tek ilgimi çeken şey şu oldu açıkçası. Bu site var ya, sitede H T M L'e giriyorsunuz. Head, head kısmına giriyorsunuz ve böyle bir şey çıkıyor. Tek bu benim ilgimi çekti açıkçası bu Poppy olayında. Bunu da paylaşmak istedim. Hani videonun başı Poppy ya. Cidden ilginç bir şey ya. Bir de burada şey yazıyor. Poppy her şeyi biliyor. Poppy knows all. Illuminati falan bu belli, açık zaten. Bu Illuminati ifşa falan değil tabii ki ama bu açık bir şey. Yani bu benim tek ilgimi çeken şey buydu, paylaşmak isterim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu videoda trend kanalları hakkında biraz bilgi edindiniz. Artık YouTube'da yeni bir kategori var. Eğlence kategorisi bitti. Gerçek eğlence kategorisindeki kanallarla view kasmaya çalışan kanalları bence artık trend kanallar kategorisi diye bir kategori oluşturduk ve bu şekilde ayırt edebiliriz. Çünkü eğlence kanalları gerçekten sokak röportajları yaparlar veya skeç yaparlar, insanları güldürmeye çalışırlar fakat artık trend kanalları diye bir kategori var ve artık bu kanallar o kategoride. Kategorinin hayırlı olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ben bir tepki veya eleştiri kanalı değilim. Böyle video çekmek istedim ben de. Madem önüne gelen video çekiyor, ben de böyle video çekmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Ve bu videoyu beğendiyseniz like atarak bu videoyu beğenebilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Trend kanallarla kalın. Bay bay.